Kuruluşundan itibaren geçen ilk yirmi dokuz yılda değiştirildiği başkan sayısı, son on yılda değiştirilen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı eleştirmek için bugün buradayız. Merkez bankaların politikaları bir ülkenin parasının değerini ve o ülkenin refah seviyesini belirleyebildiği gibi bir ülkenin parasını değersizleştirebilir ve o ülkede yaşayan insanların geçimini zorlaştırabilir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kurulduğundan beri politikalarıyla refah seviyesinin yüksek olduğu günler yaşandığı gibi zor günler de yaşamamıza sebep olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti bugün de o zor zamanlardan birini yaşamaktadır. Siyasi ve ekonomik iktidarsızlıkları bir yana tamamıyla bağımsız olması gereken bir kuruluş olmasına rağmen Merkez Bankası Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden itibaren ideolojik bir taraf edinmiş ve kendi üzerinde başka organizasyonların söz sahibi olmasına göz yumulmuştur. Bu yıl kuruluşunun doksanıncı yılında olan bu köklü oluşum tarihinde hiç baskılanmadığı kadar baskılanmıştır. Tüm yerli ve yabancı yatırımcıların her cümlesiyle etkileyen bir makam olan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası belirli bir şahsın ağzından çıkan kararlarla sürekli el değiştirmektedir. Global onlarca ekonomistin ve onların içinde bulunduğu kuruluşların yıllarca bu hareketlere endişe yarattığını söylemesine rağmen bu ideolojik baskı hiçbir zaman azalmamış, aksine artış göstermiştir. Bu durum bu ülkenin vatandaşlarını doğrudan ve dolaylı olarak günden güne fakirleştirirken istihdam yaratacak olan ve hali hazırda yaratmış olan tüm yatırımcıları aklında soru işareti oluşturmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti tüm vatandaşları artık gece yarısı alınan kararların ve onları bizi daha fazla fakirleştiren etkileri sayesinde rahat uyku uyuyamayacak duruma gelmiştir. Türk lirası konvertible olduğundan beri en çok değeri bu yıllarda kaybederek değersizlik üzerine rekorlar kırmaya devam etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre son on yılda en düşük tüketici güven endeksi yine bu döneme aittir. Biz Özgürüz Hareketi Derneği olarak Türkiye'de yıllardır süren siyasi iktidarsızlığın ekonomiye daha fazla zarar vermemesi adına bağımsız biçimde çalışabilen kurumlar ve en önemlisi bağımsız işleyebilen bir Merkez Bankası'na sahip olmak en büyük temennimizdir. Bizim önerimiz şunlardır. Baskılanmayan bir Merkez Bankası, sirkülasyonu mevzuatında belirtildiği gibi işleyen başkanlık makamı ve liyakata dayalı görevlendirmeler. Her yıl onlarca mezun veren ve yüksek eğitim konusunda bilinçli bir nesle sahip olan bu ülkede bu tarz istekler ve öneriler ulaşılması imkansız hedefler haline getirilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti ve onun vatandaşları zor günler yaşamasına sebep olan en temel iktisadi prensiplere ters olan uygulamaların en kısa sürede son bulabilmesi için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası çalışanların en temel iktisadi bilgilerine mahrum kalmaması adına Henry Hazlitt'in Tek Derste İktisat kitabını Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na hediye ediyoruz. Beklentimiz kendilerinin önümüzdeki on sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde oluşacak P P K toplantısından önce bu kitabı okuması, olmasa bile bir göz atmasıdır. Bu sebeple burada bulunuyoruz. Şimdi bu kitabı P T T şubesinden Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'na hediye edeceğiz.